Merhaba arkadaşlar. Bugün bu fareyi boyuyoruz. Gelin siz de boyayın fareyi. Ben önce peynirinden başladım. Arkadaşlar. Peyniri bitti arkadaşlar. Şimdi göbüşüne geçiyorum arkadaşlar. Karnı da bitmedi arkadaşlar. Tekrar boyayayım. Olacak iki. Oldu arkadaşlar. Karnı da bitti. Şimdi ellerine geçiyorum arkadaşlar. Hop. Yeşil. Green. Elleri bitti arkadaşlar. Şimdi kuyruğuna geçiyorum arkadaşlar. Sarı yellow. Kuyruğu da bitti arkadaşlar. Şimdi diline geçiyorum arkadaşlar. Kırmızı ve kırmızı da bitti arkadaşlar. Dili de yani. Dili yani o da bitti. Şimdi de ben burnuna geçiyorum kahverengi. Burnu da bitti arkadaşlar. Şimdi kulaklarına geçiyorum arkadaşlar.
Öbürkü kulağı bitti arkadaşlar. Şimdi öbürkü kulağını boyayacağım arkadaşlar. Kulakları bitti arkadaşlar. Şimdi ayağına geçiyorum yine arkadaşlar. Yeşiline gideyim. Ayağı da bitti arkadaşlar. Şimdi yüzüne geçeyim arkadaşlar. Yine kahverengi çünkü orada küçücük boşluk yer kalmış arkadaşlar. Bitti boşluk yer. Şimdi de ben eline geçeyim arkadaşlar. Yine yeşil. Eli de bitti arkadaşlar. Abone olmayı, tintine basmayı ve atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay, görüşürüz.